Tartışmaya açıyoruz. Mevcut sistemle, yani %10 barajıyla devam edebiliriz. Bu birincisi. İki, barajı %5'e çekip beşli gruplandırmayla daraltılmış bölge seçim sistemini uygulayabiliriz. Üçüncü seçenek olarak da ülke barajını tamamen kaldırarak dar bölge seçim sistemini getirebiliriz. Bu üç seçeneği önümüzdeki günlerde tartışacak, Türkiye için en doğrusu, en isabetlisi hangisi ise o yönde düzenlemeyi meclise getirecek, yolumuza o şekilde devam edeceğiz. Siyasi haklar alanında ikinci düzenlemeyi siyasi partilere devlet yardımı konusunda yapıyoruz. Siyasi partilere devlet yardımının kapsamını genişletiyoruz. Siyasi Partiler Kanunu'nun ek birinci maddesini değiştiriyor. Devlet yardımı için %7 olan mevcut oranı %3'e çekiyoruz. Yani seçime katılan siyasi partilerden %3'ü aşan oranda oy alanlara da hazineden ayrılan toplam kaynak içinden devlet yardımı yapılacaktır. Bu düzenlemenin de siyasi partilerimizi özellikle güçlendireceğine, katılımcılığı artıracağına, rekabetin daha adil hale gelmesine katkı sağlayacağına inanıyoruz. Bir başka düzenlemeyle siyasi partilerin teşkilatlanmalarına da kolaylık getiriyoruz. Siyasi Partiler Kanunu'nun 20. maddesini değiştiriyoruz. İlçede teşkilatlanma için beldelerde teşkilat kurma zorunluluğunu kaldırıyoruz. Mevcut durumda bir ilçede teşkilatlanmak için ilçe sınırları içerisindeki beldelerin en az yarısında teşkilat kurma zorunluluğu vardı. Bunu kaldırıyor, beldelerde teşkilat kurulması zorunlu değildir ibaresini getiriyoruz. Bir başka düzenlemeyle siyasi partilerde eş genel başkanlığın önünü açıyoruz. Bu alanda uluslararası örnekleri inceledik. Demokrasilerdeki işleyişe baktık ve ilgili yasa maddesini değiştirmeyi uygun gördük. Seçim Kanunu'nun 15. maddesine bir ek yapıyor, tüzüklerinde yer almak ve iki kişiden fazla olmamak kaydıyla partilere eş genel başkanı sistemini uygulama imkanını getiriyoruz. Bir başka yasal düzenlemeyle siyasi partilere üyelikte engelleri kaldırıyoruz.
Siyasi Partiler Kanunu'nun 11. maddesinde yapacağımız değişiklikle siyasi partilere üye olmayı daraltan, kısıtlayan bazı engelleri ortadan kaldırıyoruz. Seçim kanunu hükümlerine göre oy verme hakkına sahip olan herkesin siyasi partilere de üye olabilmesinin önünü açıyoruz. Bu amaçla 11. maddenin B bendindeki 6 kısıtlayıcı engeli ortadan kaldırıyoruz. Yine Siyasi Partiler Kanunu'nda yapacağımız değişiklikle farklı dil ve lehçelerde siyasi propaganda imkanını getiriyoruz. 298 sayılı kanunun ilgili maddesini değiştirerek siyasi parti ve adaylar tarafından yapılacak her türlü propagandada Türkçenin yanında farklı dil ve lehçelerin de kullanılabilmesini mümkün hale getiriyoruz. Aynı şekilde ön seçimlerde farklı dil ve lehçelerde propaganda imkanını getiriyoruz. Siyasi Partiler Kanunu'nun 43. maddesindeki kısıtlayıcı hükmü kaldırıyor. Ön seçimlerde de Türkçeden başka bir dil ya da lehçe ile propaganda imkanını tüm partilere sağlıyoruz. Ekranları başında bizleri izleyen sevgili vatandaşlarım, çok değerli medya mensupları, yeni süreçte nefret, ayrımcılık, yaşam tarzına müdahale gibi suçlarla daha etkin şekilde mücadele etmeye başlıyoruz. Nefret saikıyla işlenmesi durumunda belirli suçların cezalarını daha da artırıyoruz. Belirli suçlar kişinin dili, ırkı, milliyeti, rengi, cinsiyeti, engelliliği, siyasi düşüncesi, felsefi inancı, dini veya mezhebi nedeniyle işlenirse cezası daha da ağırlaşacak. Ayrımcılıkla daha etkin mücadele etmek için ceza miktarlarını artırıyoruz. Kişinin inançlarının gereğini yerine getirmesi dolayısıyla belli haklarını kullanmasını, belli haklardan yararlanmasını engelleyenleri ceza kapsamına alıyoruz. Bu sebeple işlenen suçun cezasını da 1 yıldan 3 yıla kadar artırıyoruz. Türkiye'de hiç kimse dilinden, ırkından, milletinden, renginden, inancından ve inancının gereğini yerine getirmekten dolayı ayrımcılığa maruz kalmayacak. Ayrımcılıkla mücadele ve eşitlik kurulu kuruyoruz.
Ayrımcılık yasağının ihlali halinde konuya ilişkin görev ve yetkisi bulunan kamu makamları ihlali sona erdirmek, sonuçlarını gidermek, tekrarlanmasını önlemek üzere gerekli tedbirleri almakla yükümlü kılınacak. Yaşam tarzına saygıyı Türk Ceza Kanunu ile güvence altına alıyoruz. Türk Ceza Kanunu'nda yapacağımız değişiklikle dini inancın gereğinin yerine getirilmesinin engellenmesini de ceza kapsamına alıyoruz. Dini ibadet ve ayinlerin bireysel olarak da yapılmasının engellenmesini aynı şekilde bu kapsama alıyoruz. Cebir veya tehdit kullanarak ya da hukuka aykırı başka bir davranışla bir kimsenin inanç, düşünce veya kanaatlerinden kaynaklanan yaşam tarzına ilişkin tercihlerine müdahale edenlere ya da bunları değiştirmeye zorlayanlara 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası getiriyoruz. Yapacağımız bir başka düzenlemeyle Türk Ceza Kanunu'nda belirli harflerin kullanılmasından dolayı var olan cezai müeyyideyi kaldırıyoruz. Böylece fiilen de uygulama alanı kalmayan ihlalleri ceza kanunumuzdan çıkarıyor, bir nevi klavyelere özgürlük getiriyoruz. Değerli katılımcılar, aziz milletim, reform paketimiz kapsamında 2911 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkındaki kanunda önemli değişiklikler yapıyoruz. Bu kapsamda öncelikle toplantı yer ve güzergahının belirlenmesinde katılımcılığı sağlıyoruz. Mülki amir, ilgili sivil toplum örgütlerinin görüşlerini almak suretiyle nihai kararını verecek. Toplantı ve gösteri yürüyüşlerinin sürelerini de bu arada uzatıyoruz. Açık yerlerde güneşin batışından bir saat önceye kadar sürebilen toplantılar, mevcut durumu söylüyorum, güneş batmadan dağılacak şekilde kapalı yerlerde saat 23'e kadar süren toplantılarda saat 24'e kadar yapılabilecek. Toplantı ve gösteri yürüyüşlerinde hükümet komiseri uygulamasına son veriyoruz. Mevcut durumda hükümet komiseri tarafından üstlenen yükümlülükler artık düzenleme kurulları tarafından yerine getirilecek. Kurul toplantının amacının dışına çıktığı veya düzen içinde gerçekleşmesinin imkansız olduğunu gördüğü durumda dağılma kararı alacak ve durumu kolluk amirine bildirecek. Gösteri ve yürüyüş kanuna aykırı hale gelirse düzenleme kurulu gösteri ve yürüyüşün sona erdiğini ilan edecek ve bunu kolluk amirine bildirecek. Düzenleme kurulu bu görevi yerine getirmezse o mahallin en büyük mülki amiri toplantı ile ilgili kararını verecektir.
Demokratikleşme paketimizde bir başka önemli düzenlememiz eğitimle ilgili. Yapacağımız yasal değişikliklerle özel okullarda farklı dil ve lehçelerde eğitimin önünü açıyoruz. Bu konuda dünya örneklerini çok yakından inceledik. Bildiğiniz gibi 2003 yılında yaptığımız değişiklikle farklı dil ve lehçelerin öğrenilmesi amacıyla özel kurs imkanını getirmiştik.